Kırmızı Kasklı Adam ekranlarına hoş geldiniz. Oğlum şu tarafa asma şu kaskı ya. Bu tarafa as. Şöyle iki posta dayak yesem daha iyiydi yani.
Komutan Lugar. Efendim canım. Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Dayı sen manyak mısın? O neydi lan öyle?
İsmi ne?
Hemen göstereyim sana. Kırmızı Kasklı Adam.
Abone oluruz abi.
Abone olun, bekliyorum.
Şu an çekiyor mu?
Şu an çekmiyordur. Çekeyim mi? Az önce çekiyormuş zaten.
Merhaba. Merhaba. Abone olun. Abone olun.
Hadi kendinize iyi bakın. Canlarım benim ya.
Sol şeritte çuval çıktı ya. Üstüne çıkıyordum abi.
yüz elli dokuz yaptım lan.
Oo, mafyasın kral. <laughs> Sahil kenarında kafeler var. Ne vuruyorsun lan adama? <laughs> Aynana bak, aynana bak. Arkandan motor geliyor. Ayna kullanan yok memlekette ya. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bayram dolayısıyla İstanbul'u herkes terk etti. Kimse kalmadı. Biz de dedik ki bir gazlayalım şöyle. Hava çok sıcak. Yanıyoruz. Şapır şapır terliyoruz durduğumuz yerde ama giderken gayet güzel püfür püfür esiyor. Kardeşim helikopter. Tanju kardeşim C B iki yüz elli R ile yardırıyor. Tanju ışığa kaldı. Geçti. Kırmızı da geçti, ne oğlum? Ceza girecek. Bu ara biliyorsunuz elli C C motosikletler çok revaçta. Hani malum yakıt fiyatlarının artması, işte motosiklet piyasasının çok yükselmesi vesaire vesaire sebeplerden dolayı insanlar böyle ufak C C ehliyet de gerektirmiyor. B sınıfı ehliyetle kullanabiliyorsunuz. Gittik abi, bir tane Kuba Space elli C C aldık. Tatlış böyle ponçik bir şey. En kısa zamanda şöyle bir dört yüz beş yüz kilometre yol yapayım onunla. Kuba Space'in incelemesini sizin için çekeceğim. Çünkü internete baktım, Kuba Space ile ilgili böyle çok kapsamlı video yapan olmamış. Her detayını anlatacak şekilde bir Kuba Space videosu yapacağız size. Yapıştır kardeşim. Tanju da kardeşim yine TOPSPEED yüz kırk.
Ah be yavrum be, bir hız sabitleyicin olsa böyle elimi devamlı burada tutmam. Bak var ya, şöyle giderim, devamlı böyle giderim. Payanın gözü kör olsun be. Bayramın ikinci günü C B iki yüz elli R'ın incelemesini çekiyoruz. Ben videoyu çektikten bir hafta sonra atabiliyorum. Çünkü onun editleme işleri falan filan uzun sürüyor arkadaşlar. İçime sinmiyor bazen. Yoğun mesai harcıyorum. Uğraştırıyor. İşte gece ikilere üçe, üçlere kadar video editlemeye devam ediyorum ki yetiştirebilmek için. Sırada üç tane videomuz var. Bir tanesi Shoei N X R incelemesi. Bir tanesi C B iki yüz elli R. Bir de Kuba Space elli. Oh, rüzgar bayağı çarpıyor be. Şu Kınalı gişelerden sonra bir kapatırım diye düşünüyorum. O yola dayanamıyorum çünkü çok seviyorum ben o yolu. Kınalı'ya kadar riske gerek yok, böyle sakin sakin devam ki. Abi hava çok güzel ama enteresan bir rüzgar var, çarpıyor adamı. Tanju da iyi geliyor ha, kilit gidiyor adam. Bayramdan sonraki haftada bir Gökçeada'ya gitmeyi düşünüyorum. Böyle bir üç dört gün bir kaçamak yapmayı düşünüyorum. Bununla ben Gökçeada'ya nasıl gideceğim oğlum? Yoruyor be. Bugün böyle sakin sakin gideceğim. yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk, yüz elli yeter dedikten üç dakika sonra <laughs> dayanamadı. Siktir. Yastık mastık var yolda ya. Abi böyle bir şey olabilir mi ya?
Sol şeritte çuval.
Yastık vardı ya, yastık ya.
Çıktı ya. Üstüne çıkıyordum ama. Bir tane de ibne sağ şeritten sol şeride bir attı. Şey sıkıştı.
yüz elli dokuz yaptım lan.
Oo, şş, mafyasın kral. <laughs> Ne patlatıyorsun be kral? Mafya mısın lan? Oho, yine patlattı. Ay! Zevke geldim şu an. Peşimden gel, beni takip et kanki. Galiba basamayacağız ama olsun. Evet, şimdi bir üç yüz deneyeceğiz.
Aynana bak, aynana. Ya gibi atlıyorsunuz yola.
Yol kalabalık.
Ya iki yüz seksen kilit gidiyorum. Connect önüme atladı. Hadi gidelim. Abi önüne gelene ehliyet veriyorlar anasını satayım. Aynayı kullanmayı bilmiyor kimse ya. Kardeşim biraz duyarlı olun, ayna kullanın ya. Bu kadar olmaz ki ya. Biz de canız, sizin kaportanız var, bizim yok. Şerit değiştirirken bir bak bakalım aynana. Arkadan gelen var mı? Ya bugün sen hayırdır ya Yoshimura Bey. Patır patır atıyorsun. Çok tatlı ya. R yirmi beş. R yirmi beş. Her yerde R yirmi beş var anasını satayım. Ne motormuş be. Şahane. Manzaraya bak be. Çekiyorum kardeşim. Bak hele bak bak bak. Millet denize giriyor.
Ben öyle hissettim.
Ne oldu lan?
Tamam dur. Ne biliyor musun o? Aşırı ısındı ya. Egzoz port port patlatıyor. Benimki de patlatıyor.
Ses geliyor sanki.
Egzozun içinde sıkışma yapıp patlatıyor.
Tamam hadi devam. Ne kadar kaldı?
Az kaldı ya. Geldik sayılır. Benimki giderken bir patlatıyor egzoz.
Ha.
Oğlum Şevke geliyorum, çok tatlı ya. Yürü yürü.
Yandık amına koyayım abi. Çok sıcak ya.
Bu da uzun yanıyor ha. Neredesin lan?
Ne?
Bu taraftan bekliyordum, buradan geldin.
Ha.
Arkama bakıyorum neredesin diye.
Buraya mı gireceğiz?
Ya Marmara Ereğlisi'ne girelim.
Olur.
Sahil kenarında kafeler var. Ay ağzına tüküreyim senin.
Sen be lan ya.
Ne vuruyorsun lan adama? <laughs> Çok gitmeyelim, piştim ya. Bu sıcak nedir ya? Adana'da gibi hissediyorum şu an kendimi. Hararet yüz oldu ya.
yüz yedi on.
Sizin yapacağınız ışığım ben var ya.
Oğlum insan gibi şuraya park etseydik ya.
Gözümüzün önünde dursun be. Evet, daha biz deniz sezonunu açmadık ama insanlar deli gibi denize giriyorlar maşallah. Biz de bayramdan sonra açacağız inşallah Gökçeada'da. Kaskın kilidini takmayı unuttuk yine ya. Kilidi takmak için de eldiveni çıkartmam gerekiyor. <laughs> Eldivenle hissedemiyorum kilidi. Double D kilit olduğu için aradan geçirmen gerekiyor. Şurada durayım ben. Gölgede serin serin. Onu bir takayım. Devam ki. Rüzgar fena çırpıyor. Şöyle bir dörde beşe alalım.
Kaskın şekil kardeşim.
Ha?
Kaskın şekil duruyor.
Aynen.
C B iki yüz ellilerle kapışıyoruz şu an yüz yirmi altı. Hadi kapan. yüz yirmi altı, yüz on yedi. Woo! Sakin ol Şam. Şu abone butonuna hemen diyorum şu aşağıdan tık diye bir bassanız diyorum. Bir destek atsanız diyorum.
Nerede duracağım?
Geçenki köprünün orada. O şeyi cezaevi sapağını geç.
Tamam kanka.
Orada dur.
Acayip rüzgar var.
He ya, kafam hiçbir şey konuşamıyorum ya.
Şeyde motorun üstünde duramıyorsun.
G P R'ı sekize getir kanka.
Yukarı.
<laughs> Güzel kask ya. Vallahi yakışıklı duruyor.
Vallahi ben de beğendim ya.
Vizör gösteriyor ama kaskı.
Benim demek ki large'mış tam şey.
O da kalıbına göre değişiyor işte kasktan kaska.
Aynen.
Bu da large. Bu elli sekiz elli dokuz. Bu elli dokuz altmış.
Bu medium large ben.
Tenhayı yakalamamız lazım. Şu an güzel aslında.
Şansımıza geliş boş baksana.
He, sorma anasını satayım.
Fulldü.
Pazar millet dönüşe geçmeye başladı demek. Hadi euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şunu bir kere sekiz yapalım. Neyse iyi geçtik herhalde ya. Güzel video çıkar.
Buraya denk geldik yine.
Ya iyi geçtik yine.
Bu daha iyiydi.
Beni iyi aldı.
Beni de iyi aldı. Ben yanından geçtim.
Ha iyi. Ben de tam soldaydım. Onu görünce sağa attım.
Aynen, ben de boşluk vardı sağa attım. yüz yirmiye falan denk geldi benim.
Ben de iki altmış iki yetmiş vardı herhalde. Adamın bir tanesi lap diye atlıyor, şey yap, güvenemiyorsun.
Kardeşim beğendi bizi. Acemiyiz biraz tekerde ama olsun. Neyse, ekonomi moduna geçelim biraz. Sakin sakin gidelim. Tanju kardeşim kapandı gidiyor. Kaçla gidiyor şu an? yüz kırk, yüz otuz, yüz yirmi beş. Yürü yürü. Gel rüzgarıma gir, rüzgarıma. Yani benim motor bu kadar çırpıyorsa Tanju'yu düşünemiyorum şimdi. Adamın motoru yüz otuz yüz kırk kilo. Böyle çırpa çırpa gidiyordur o. Oh, püfür püfür. Biraz serinleyelim. Kilometreyi de bugün böyle kırk sekiz bine tamamlayacağız herhalde. Öyle gözüküyor. Bu ne ya? Oğlum motor böyle gitti. Utanmasa kaldırıp atacak bizi. Bu da yüz seksen beş kilo yani ha. Ona göre Rüzgar Bey. Dayak yemiş gibi olduk. Taş atma, taş atma. Rüzgar var ya, ayıptır söylemesi, kusura bakmayın ama ağzıma etti ya. Şöyle iki posta dayak yesem daha iyiydi yani. Çatalca semtine giriş yaptık. Şimdicik bir Starbucks yapacağız. Günlük dozumuzu alalım. Oradan da olaysızca dağılacağız arkadaşlar. Bak işte bak. Arkandan gelene bakmak gibi bir huy yok ki.
Aynana bak, aynana bak. Arkandan motor geliyor. Aynanı kullan, aynanı kullan. Şerit değiştirirken aynanı kullan, aynanı. Abi ben anlamıyorum ya. Herkese tek tek mi öğreteceğiz? Ben anlamıyorum ya. Kimse ayna kullanmıyor ya. Bu ne saygısızlık abi.
Yavşak ya.
Ayna kullanan yok memlekette ya.
Sinyal var ne ayna var, hiçbir şey yok.
Önüne kamyon çıktı, hemen atıyor sola. Fren var, frene bas.
Arkadan biri geliyor mu gelmiyor mu hiç umurunda değil.
P kırk sekiz bin oldu. İnme inme, gidiyoruz, dur. Devam. kırk sekiz bin oldu da. Benim çocuk kırk sekiz yaşına bastı. Mimar Oba'ya geldik. Buraya gel sen de. Yandık ya. Bunu harbi kapatalım ya. Kokuyor çok fena. Gel köşe gölge gel. Hop. Bak rüzgara bak, eldiveni götürüyor ya. Amanin. Benzin ışığımız da yanmış. <laughs> Adam böyle trafiği yoğunlaştığını görünce dayanamıyor, böyle devamlı böyle atraksiyon peşinde ya. Seviyor bu hayatı. Kilitlendik. Oo, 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 oo. Fena. Geçmiş olsun. Burada bir zincirleme olmuş burası.
Dayı sen manyak mısın? O neydi lan öyle? Yolculuğumuz buraya kadar. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.